Selamun aleyküm. YouTube kanalıma ve ev, ofisimin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yılın ilk karnabaharını yapacağım inşallah. Karnabahar yemeği yapacağım. Beşamel soslu yapacağım gene. Burada beşamel sosu çok seviyorlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinizin iyiliğini versin inşallah. Şöyle küçük küçük doğrayacağım arkadaşlar. Büyük büyük yapmayacağım. Burada bir buçuk kilo karnabaharım var. Size anca yetiyor. Şöyle ayıklıyorum onları. Evet canlarım. Benim hayatım mutfak. Canlarım benim. Herkesin farklı bir işi var. Benim de işim bu. Mutfak. Kendim artık e, rüyalarımda bile mutfağı görür oldum. <laughs> Yani seviyorum mutfakla uğraşmayı, değişik tatlar yapmayı seviyorum arkadaşlar. Ben şimdi bir gün de karnabaharın size köftesini yapacağım inşallah. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yani mücverini düşünün, mücver gibi. Mücver de diyebiliriz. Ben kendim onu evde yapmıştım. Çok beğendiler çocuklar falan. İçine kaşar falan da rendeledim. Çok güzel oldu. İnşallah burada da yapacağım. Sizinle de paylaşacağım onu. Kapım çalıyor bir bak. Evet, karnabaharlarımı haşladım. <clears throat> Şimdi şöyle karnabaharın suyu da kaynıyor. Burada bir buçuk litre suyum vardı. Şöyle iki buçuk tatlı kaşığı tuzu koydum. Şimdi hemen karnabaharlarımı içine bırakacağım. Karnabaharın çorbası da çok güzel oluyor. Köf-, e, köftesi, mücveri güzel oluyor. Mısır da koyacaksın içine. Yani inşallah bunları hep çekeceğim. Allah nasip ederse. Şimdi şöyle yumuşayana kadar karnabaharlarımı pişmeye bırakacağım. Karnabaharlarım pişerken ben burada da beşamelini yapacağım. Ocağımın öbür tarafına alacağım karnabaharımı. O pişerken bir taraftan da hemen işimizi <clears throat> yürütelim. Evet canlarım, şimdi hemen beşamelini yapmaya başlayacağım. Şurada bir yemek kaşığı dolusu tereyağım vardı. Erimeye başladı. Hemen onun üzerine şuradan şöyle iki buçuk yemek kaşığı un koydum. Şimdi unun kokusu çıkana kadar bunu kavuracağım. Burada da şeyim haşlanıyor. Karnabaharım.
Çok ses yapıyor. Sonra arkadaşları rahatsız ediyorum sesle. Hemen şöyle tahta kaşıkla. Bunun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Bunun kokusu gelmesin arkadaşlar. Bunun özelliği bu. Bakın unun kavruldukça kendini saldı. Gayet güzel. Görüyor musunuz? Hemen bu arada şöyle bir bardak süt koydum. Şöyle iki koydum. Şöyle de yarım koydum arkadaşlar. İki buçuk bardak unum vardı. Şöyle hemen karıştırayım. Çırpıcıyı alacağım elime ama ses yapmasın, azıcık bir koyulaşsın. Hemen bu aşamada da şimdi şeyimin içine, karnabaharımın içine koydum. Bir çay kaşığı kadar tuz koydum içine. Bir çay kaşığı kadar da karabiber koydum. Tamam, beşamelim bu kadar. Şimdi karıştıracağım. Topak olmaması için. Evet arkadaşlar, olabildiğince dikkat ediyorum ses yapmaması için. Karnabaharım da kaynıyor. Şöyle hemen. Beşameli sürekli karıştırmak gerekiyor. Yoksa topak topak olur. Güzel olmaz.
Evet arkadaşlarım, yorumlarda çok güzel, çok güzel bahsediyorsunuz. Beğendiğinize çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Ben burada küçücük mutfakta elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. E, tabii ki evimde de yapıyorum ara sıra ama gerçekten bu ara hiç fırsatım olmuyor. Hafta sonları çok yoğun geçiyor. Düğünlerde, işte benim hastane işlerim oldu son bir ayda. E, ama inşallah bundan sonra evim, evimde de çekeceğim. Ailemle de çocuklarımla da hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çok yaklaşmıyorlar ama o konulara. Yani şimdi bakın beşamelim ne güzel kıvam aldı. Sürekli karıştırdığım için hiç blender'a vurmaya bile gerek kalmıyor. Başında durduğum zaman böyle oluyor. Evet, beşamelim hazır. Bakın. Böyle. Evet, beşamelim kaynıyor bakın. Ben şimdi kapatacağım ocağı. Evet, beşamel hazır. Hemen şimdi karnabaharımın pişmesini bekleyeceğim. Karnabaharım pişsin. Şimdi bu burada olurken ben de kaşarımı rendeleyeceğim. Evet, hemen şöyle kaşarımı rendeliyorum şimdi. Yani üstüne bir yüz gram kadar kaşar gider. Gerçekten burada tereyağı, kaşar çok kullanıyorum. Başka yağ kullandırmıyor patron. Sadece tereyağı, zeytinyağı, sıvı yağ, karışık kullanıyor. Evet, bu kaşar da yeterli. Evet, karnabaharım haşlandı. Şöyle tepsinin altını bir güzel yağlayacağım. Evet, şu şekilde. Evet, bakın karnabaharım burada. Şimdi şöyle. Şimdi beşamel sosumu üzerine dökeceğim.
Evet, şu şekilde karıştıracağım arkadaşlar. Evet, bu senenin ilk karnabaharı. Yeni aldım daha. Burada zaten çok yemeği senede bir kere anca yapıyorum. Diğer zamanlarda çoğunlukla beşamel sos. Bazen de kızartıp üzerine yoğurt, sarımsak, bazen de e, salatasını yapıyorum. İşte brokoli, havuç, tüm sebzeleri haşlayıp salatasını yapıyorum. O da çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor yeşilliklerle birlikte. Evet arkadaşlar, böyle işte böyle üretmek gerekiyor. Yoksa sabit ne pişireceğini insan bilmiyor. Bana bazen diyorlar biz evde bile ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Sen nasıl ayarlıyorsun diyorlar. İnan ki ben pazara gitmeden haftalık kafamda ayarlayıp pazara öyle çıkıp öyle alışveriş yapıyorum. Rastgele alışveriş yapmıyorum. Yani liste de yapmıyorum ama kafamda o anda yani şu gün bunu yaparım alayım, bunu yaparım alayım. Böyle diyerekten e, pazar işimi görüyorum. Ekstradan bir şey çıkmıyor sonra da. Şöyle güzelce şimdi. Bir günde brokoli ile ara katına brokoli koyacağım. Böyle ara ara koyup yapacağım size. Kafamda böyle canlanıyor bazen. Onları da yapacağım. O da çok güzel oluyor. Şimdi ben hemen kaşarımı da üstüne atıyorum. Şöyle kaşarımız güzel bol oldu. Mis. Şimdi börekle ikisini peş peşe pişireceğim ben bunları. Ama önce mutfağımı toplamam lazım. Şimdi şurası toplu ama bu taraf dağınık oldu biraz. Makineyi boşaltıp <clears throat> hemen yemeklerime başlayacağım. Evet canlarım, şimdi şöyle makinemizi boşaltalım.
Evet canlar, ben şimdi devam edeyim makinemi boşaltmaya. Tekrardan gene dolduracağım çünkü. Evet canlar, böreğim pişti. Çekmedim bu böreği ama pişman oldum. Çok güzel oldu. Bakın gerçek su böreği gibi. Bu yalancı su böreği. Altını falan göstereyim size. Şöyle. O kadar güzel olmuş ki. Bakın. Şöyle. Evet. Evet canlar. Fırında beşamel soslu karnabaharımız pişti. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet. Çok güzel, lezzetli. Şimdi ilk sıcaklığı çıktı. Ben hemen şöyle bir dilimleyeceğim. Hala daha çok sıcak ama. Evet canlarım, ben bunun yanına çorba yaptım. Şehriye pilavı yaptım. Çok güzel bir börek yaptım. Yani e, bir de domates söğüş yaptım. Şöyle aralarını tekrardan keseceğim. Hemen şöyle bir tane şuradan alayım. Şöyle bir tane daha alayım.
Şöyle hemen kenara alacağım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle yemeklerimi de size göstereyim. Bakın burada çok güzel bir şehriye pilavım var. Bakın bu daha duman üstünde demlenecek. Burada çok güzel bir çorbam var. Çorbayı çektim. Evet canlarım. Şöyle güzel bir domates sos yanına yaptım yemeklerimi. Bakın. Ama ben buradan şöyle koyacağım yanına. Şu şekilde. Evet canlar, burada da böreğimiz var. Bakın böreğimiz de çok güzel. Böreğimi makasla keseceğim. Börek makasım var benim. Şöyle. Böreğimi biraz soğuttum. Bakın böreği çekmedim ama keşke çekseydim. Çok güzel olmuş çünkü. Ama olsun, gene yaparım nasıl olsa. Bunun sosu falan farklı. Yani böyle yalancı su böreği. Bakın. Şöyle çıtır çıtır. Duyuyor musunuz çıtırtısını? Evet canlarım. Evet, bugünkü menüm de böyleydi. Şimdi gene kendi yemeğimize bakalım. Evet. Beşamel soslu karnabaharım böyle. Evet arkadaşlar, yapacaksanız size fikir olsun. Yiyeceklere de afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Allah'ım sizleri korusun canlarım.